Sevgili dostlar, kanalıma ve Ruby sunucusunun yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün videomuza şöyle bir Razador sandığımız, Beren Seto sandığımız, Bagjonom ve Meley sandığımız var. Videomuza bunları açarak başlayalım. Şu aşağıdakiler için kusuruma bakmayın ama bunlar maalesef ki depoya konulmuyor. Bu yüzden üzerimde birikiyorlar böyle. Bence ilk önce Bagjonom'dan başlayalım. Şöyle kanapımız var. Boyamız, gümüş kenet, coşku ayakkabısı çıktı. Şu Beran'la devam edelim. Ne çıkmış? Selfie çıktı. Bir adet <laughs> duygu çantası daha yani. yirmi M otuz M para veriyoruz. İçerisinden duygu çantası çıkıyor. Gerçekten mükemmel yani. Olmazsa olmaz. Şöyle Meley sandığıyla devam edelim. Bir şey çıkmadı. on milyon yang çıktı. Genç pet kitabı. Yani normalde elli tane drop atan şey bu sefer üç tane attı. Garip gerçekten. Bilmiyorum ne olduğundan en ufak bir fikrim yok açıkçası. Neyse bakalım. Bu güzel bir sandık açılımı oldu diyemem. Yani boşu boşuna açmış olduk. Sadece denemiş olduk. Yolumuzda şeytan hatırasında sekiz tane başarıyla verdik. Son yedi adet kaldı. yedi adetten sonra şeytan hatırası görevimiz de bitiyor. Evet, kurbağalarımıza geldik. Şöyle porkimizi çağıralım. Bir de şöyle bastık mı? Sanırım dayanırız diye düşünüyorum. Şunları da basalım gene tabii. Evet. Potumuzu açmaz isek ölebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi kasklar düşüyor. Gayet güzel. Evet, o hem de bol bol düştü. Gayet güzel. Ben iki envanterimizi toplayayım. Tekrardan artı basarken görüşürüz. Evet, envanterlerimizi komple olarak doldurdum. Bir tek sadece şurada ufak bir boşluk kaldı ama sorun yok. Bir bakalım, dört hayvanlı bir kaskımız var. dört şeytanlı. Evet, bir envanterimizi doldurduk diyeceğim ama şurada <laughs> iki adet eksiğimiz kaldı. iki tane daha olsaydı bir envanteri komple doldurmuş olacaktık. Şu anda artı dört seviyesinde. Bakalım artı altı seviyesini yükselttikten sonra artı yediden sonrasını birlikte deneriz. Ben bunların hepsini artı altı seviyesine bir yükselteyim. Evet arkadaşlar.
Bir adet artı sekiz kaskımız var artık. Bu da geçmezse artık. Hop. Oh oh. Ay çok korktum ya bunda geçmeyecek diye. Bu kaskların tanesi şu anda üç won. Neden üç won olduğunu şu an daha iyi anlıyorum. Yani artı altı seviyesinde hepsini yaktı arkadaşlar. Yani bunun da getirisi bize üç won. Bunu üç won'dan pazara atarız. Eğer efsun eklersek altı won yedi won civarlarında da satılabiliyor. Ama şu anlık efsun nesnem maalesef ki yok. Belki balıkçılık zamanında deneyebiliriz ama şu an paraya daha çok ihtiyacımız olduğu için belki böyle de satabiliriz. Dostlar ben birkaç gündür E T P görevlerimizi yapıyorum ve şu bayağı da bir simyamız var. Bunların hepsini üste deneyeceğiz. Yani ben kendi simyamı açıkçası bu süreçte kendim üretmek istiyorum. Bu yüzden bol bol E T P görevi yapmam gerekiyor. Tabii pazardan da alabiliriz ama kendimiz yapınca biraz daha heyecanlı olacaktır eminim. Şöyle ilkiyle bir başlayalım. İlki yandı. İkincisi geçti. Gayet güzel. Antika'ya dört adet simyayı başarılı bir şekilde geçirdik. Şurada bakalım. Tabii bunların bizim için pek bir değeri yok. Biz bunları hızlı bir şekilde Mitsi'ye atmamız gerekecek. Mitsi mat veya Mitsi parlak seviyesine getirmek istiyorum. Açıkçası böyle yaparak kullanmak mantıklı mı pek emin değilim bu konuda. Belki pazardan almak daha az maliyete denk gelecektir ama şansımızı denemiş oluruz böylelikle. Fena mı olur? Dostlar ben doyuma geldim. Burada biraz metin kesmek istiyorum. Artık ne kadar kesebilirsek. Ve ilk metnimizi de birlikte keselim. Şöyle bol bol da eşya attı. Burada alev yelesi gördüm. Onları da alacağım. Binicilik kılavuzumuz da var. Çok güzel. Şu E T P'mizi ilk bir alalım. Binicilik kılavuzumuz var. B C kitabımız hızlı saldırı. Alev yelesini de alalım. Bakalım yarım ay kılıcı, alev yelesi tekrar var.
Kanapımız var. Hız taşı artı iki ile altmış, çok güzel. Sanırım başka da bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Ayrıyeten sizlere de doyumdaki kesebileceğiniz metin yerlerini de göstermek istiyorum. Ben de daha önce bilgim yoktu ama biraz araştırdım. Bölgede yetmişinci seviye katil metinleri oluyor. Buraya gelip C H C H gezerek metinleri kesebilirsiniz. Sanırım her C H'ye bir adet düşüyor. Pek emin değilim. Bu bölgede benim gördüğüm kadarıyla bir adet düşüyor. Gelip burada siz de metin kesebilirsiniz. İkinci metin yerimize gideceğim ben şimdi. Biraz da orada C H'lerimizi gezelim. Evet, ikinci metin yerimize de geldik. İkinci metin yerimiz de burası. Bu bölgede metinlerimizi bulabilirsiniz. Son metnimizde bir arkadaşımız zaten kesiyormuş. O kestiği için son C H'mizde maalesef kesemedim. Dostlar ben şimdi Şeytan Kulesi'ne geldim. Biraz üst seviyelere bakalım. Karakterimiz çıkabiliyor mu? Hatta altı ölümsüzlü bir kalkanımız varmış. Bunu atlamışım ama onun haricinde herhangi bir şeyde ölümsüzümüz yok. Bu seviyelerde bakalım yukarılara çıkartabiliyor muyuz karakterimizi? Şöyle Şeytan Kralı çok seri bir şekilde kestik ama gerçekten canımızı bir hayli götürdü. O ölüyoruz, ölüyoruz, öldük. Evet. Bu katı da tamamen temizlememiz gerekiyor. Bu katı da tamamen temizleyelim. Daha sonrasında bakalım hangi, hangi demirci karşımıza gelecek. Ben farkında değildim. Zaten çıkmış. Kuyumcu çıkmış. Zaten gelmiş. Ben, ben Şeytan Kralı temizledikten sonra çıkacak diyordum ama kuyumcu çıktı. Gayet güzel. Bileziğimiz vardı. Biz de bileziğimize bir deneyelim. Artı dörde bastık. <laughs> Denemek için gelmiştim zaten. Kemik sayesinde rahat bir şekilde bu seviyeye gelebiliyormuşuz. Bunu da görmüş olduk. Dostlar ben Şeytan Kulesi'ne E T P yapmaya gelmiştim. Kendimi bir anda bu ölüm metni katında buldum. Yani bildiğim kadarıyla buraya sadece yetmiş beşinci seviyeden sonra çıkılıyor ama bir arkadaş yetmiş beşinci seviye bu kadar kadar çıktım. Nasıl oldu anlamadım. Ya aslında çıkabiliyor muyuz pek de emin değilim ama benim bildiğim kadarıyla yetmiş beş levelden daha yüksek olmamız gerekiyor. Ama yetmiş beş level bir arkadaş olduğu zaman sanırım bu üst katlara doğru çıkabiliyormuşuz. Bunu da öğrenmiş oldum. Şimdi bu katta ne yapacağız acaba? Metin mi kesmemiz gerekiyor ki? Arkadaşlar bu kaç tane metnimiz <laughs> kesmemiz gerekiyor tam olarak bilmiyorum. Beşinci metni kesiyoruz sanırım derken o öleceğim. Bir dakika, bir dakika. Yok ölmem ya, ölmem. bir K defans var yani, ölmemem lazım. Ölürsek artık yaşamımız var. Biraz yaşam basarız. Millet V S atarken basıyor. Ben burada farm atarken <laughs> yaşam kullanıyorum. Gerçekten garip bir durum. Ama sanırım Lusifer'ı da böylelikle deneyimlemiş olacağız. Evet, sanırım bir üst kata çıktık. Doğru metni bulabildik sanırsam. Bizi bir üst kata çıktı, çıkarttı. Bu arkadaşımız ne kesiyor şu an bilmiyorum ama.
Ben de öldürmesin aman. Seviyesi benden bir hayli yüksek. İsimleri kapattığımda rahat bir şekilde de kasmadan çıkabiliyoruz. Gayet güzel. Anahtar bulmamız gerekiyor. Bulduğumuz anahtarla bir üst kata çıkacağız ama yanlış anahtar çıkma olasılığı da çok yüksekmiş. Bir adını bilmediğim bir zinli minli bir ismi var anahtarın. Yani okuyamadım. O anahtarı bulacakmışız. Bulduktan daha sonrasında da bir üst seviyeye çıkacağız. Şöyle ama şu lider mider var burada. Onları bir keselim bakalım. Gücümüz yetiyor mu acaba? Kesebiliyormuşuz. Çok yüksek seviyelerde değillermiş. Şimdi biz burada bu anahtarı bulmaya çalışalım. Bu anahtardan sonra tekrardan gelirim. Evet dostlar, Lucifer'ın yanına çıktık. Şurada da Lucifer var. Şunu hafiften ama çok vuruyor. Oo, çok vuruyor, çok vuruyor. Biz bunu kesemeyiz sanırım ya. Bu arkadaş keser bunu ama biz bunu hiç kesemeyiz gibi. Dalamayız bile bence. Bir rahat durabilirsem ben. Vurabiliyor muyuz acaba? Evet, vurabiliyoruz ama bize çok fazla vuruyor bu canavar. Bir hayli fazla vuruyor hem de ama arkadaşımız tanklıyor. Biz de vuruyoruz. Bu anahtarları toplamamız mı gerekiyor acaba? Burada mı atıyor? Lucifer'dan sonra bir kat olduğunu düşünmüyorum. Yani Lucifer'dan sonra bir kat daha yok sanırım. Ama anahtarı da attı. Şu doğru anahtar, şu sahte anahtar sanırsam. Arkadaşımız kesiyor mu? Evet, o kesiyor ama bir de şöyle hop, hop kes. Lucifer sandığı attı. Bilmiyorum ne. Bu neymiş? Anahtar var. Kalan süre bir saat diyor. Acaba ney bu? Bu kadar mı acaba? Başka bir şey <laughs> yapmayacak mıyız? Küçülen kafa atmış. Küçülen kafamız var. Tamam. Bize veriyor. Teşekkür ediyoruz buradan da kendisine. Tamam. Acaba şimdi ne yapmamız gerekiyor? Aslında çoğu işi arkadaşımız yaptı ama keşke almasa mıydık acaba? Bilmiyorum, bir an aldım ama atalım sana. Bu gerek. Bakalım Lucifer'ın sandığından ne çıkacak acaba? İlk defa yaptık. Arkadaşımızın sanırım görevi vardı veya görevi birlikte çıkalım dedi. Zaten çoğu şeyi de o yaptı. Lucifer'ı ben yoksa kesemezdim, üst seviyelerde çıkamazdım. Ben ona biraz yardım etmiş oldum. Çünkü Metin katında çok fazla yatıyordu arkadaşımız. Bedensel olduğu için. Çok sefer öldü. Metin katında ben ona yardım ettim. O da beni Lucifer'a kadar çıkartmış oldu. Şöyle bir Lucifer'ın sandığını açalım. Açtık Lucifer'ın sandığını. Cennet yelpazesi <laughs> çıktı. Yani sanırım içerisinden çok değerli bir şey çıkmıyor zaten bu Lucifer sandıklarının. Gelecek maksimum eşyalar altmışıncı ve yetmişinci seviye zırhları ve silahları oluyor. Güzel bir ortalamalı silah da çıkabiliyor ama onun haricinde çok da değerli bir eşya çıkmıyor. Bu videoluk da bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.